Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün
Devam ediyoruz ama daha demin kaydetmeyi unuttum.
evet, kaydetmeyi unutmuşuz arkadaşlar.
Bu dördüncü bölüm olarak geçiyor. Haberiniz olsun.
<laughs> Evet, birazcık öyle. Neyse, Sons of Forest'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, gene olduğu gibi yanında ben varım.
Evet. Like atıp abone olmayı unutmayın.
O
Şu dumana gidiyoruz. Duman kabile demektir.
Hani bu kabile biraz dolu gibi. Canına dikkat et.
Full de şu an. Oo, biraz dolu evet.
Uzakla başlayacağım ben. Uzak atayım. Ayin yapıyor.
Bomba atalım, bomba atalım, dur. Emir bomba atalım mı?
Atsana içeri bir tane. Geliyor sana, geliyor sana.
Aa! Ay Emir sana geldi.
Lan! Beni kaldır, beni kaldır.
Dur aga. Tamam.
Adam.
Ha, geri geldi, geri geldi.
Öldüm. Aa, ya hayır, öldüm ya.
Hoppa, doçlarlar aslanı. Dur aga bekle. Hayırdır lan.
Beni öldür, bana gel ya. İlacım da kalmadı ki. Son ilacı sana verdim.
Dur aga bekle.
Bakayım deri torbam var mı? Kaldır beni de. Deri torbadan umarım
Oo, canım yok. Ha, sana geldi, sana geldi.
uzak dur benden ne olur, ölüyorum ya.
Burak lan.
Bakayım ilacım kalmamış. Deri torbam da yok.
Bak. Emmoma karışmayın lan.
Bir dahakine molotof atacağım, onları öldüreceğim.
<laughs> Pa! Pa! Aa, canım yok. Emir.
Ben bir enerji açtım. Benim de canım yok, çok az. Senin sayende bomba yedim aga sen.
Pardon.
Birazdan boss gelirse fena olacak.
Arkanda he, bizim şey adam geldi, bizim adam geldi.
Aa, deri torba var. Allah'ım ne olur. İlaç be. Yes. Beni safe'le. Var. Molotov.
Zipline yapsa. Bak kim geliyor? Ah, boss geldi.
Boz.
Oh shit.
Oo. İlacın etkisi kalmış.
Bekle aga. Aga oyalı onu. Sen bittin oğlum. Sen bittin.
Kafanı
Emir geldi o sana.
bomba atacağım sana.
<laughs>
Seni öleceksin. <laughs> İlaç içmişsin etkisi kalmış. Öyle bir şey olabilir mi?
<laughs>
Seni öleceksin. Beni safe'le, ben yaban mersiniyim.
Öldü.
Oh. Senin ilacın var mı?
Yok maalesef.
Var, birkaç tane var. Çok acil ilaç lazım. Daha demin çıkmıştı. Maalesef adam bana aşırı derece sert vurdu.
Adam sağ olsun. Ha geldi geldi geldi.
Abi ne öldürdü beni ya?
Ya biri geldi yine.
Yeter artık ilaç içme içe içe. Oradakini sakın kaldırma, bak o çok güçlü.
Deri torba nerede oğlum? Ha burada.
Bak bak bu var ya, bu tek atıyor.
Emir 2 dakika beni koru dayı.
Bakıyorum etrafa.
Ha ilaç buldum.
İç o ilacı.
Oğlum bak bize kaşınmayacaktınız oğlum.
İlaç içtikten sonra hasar yememeye dikkat et. Yedikten sonra bir daha dolmuyor. Çok az. Kaç tane ilaç vardı sende?
Bir tane. Bir tane yemek yiyeyim ben bir dakika. Nam nam nam.
Benim açlığım full ama arkadan geliyor.
Çadır yapalım mı? Çadır.
Şuradan geliyor, şuradan. Yapsana.
Çadır yapayım bir dakika. Beni koruman lazım.
Geliyor seni, geliyor seni, geliyor geliyor.
Geliyor mu? Wow! Wow! O sesler ne?
Yanlışlıkla sana vuracağım diye dalmayı kestim. Ya illa şunu açmamız lazım.
Wow!
Gel buna dal, gel.
Wow! Gel.
Dalsana şu çarptığıma. Sen değil. Şu diğer adam dalsın.
Ondan sonra bize de alacak.
Tamam işte onu dala dursun.
Ne yapıyor oğlum bu?
Sen dalma bak ben birine dalıyorken.
Ah! Çok ayıp ettin kardeşim.
Biz seni kurtardık lan o kadar. Lan?
Ne oldu?
Canım az ya.
Ah Emma! Bu niye elimde benim oğlum?
Öldüm.
Bu niye elimde?
Ben öldüm bu arada, haberin olsun.
Gel buraya sen.
Hızlı ol, hızlı ol. Heh.
Geldi geldi.
Kanka benim acil cana ihtiyacım var ya. İlaç yok mu? İki araba falan var da.
Allah'ım. Konserve gıda mıydı bu? Çadır yapacağım da bir korumamız lazım birbirimizi.
Konserve yeniliyor işte. Safe'liyorum.
Yapıyorum dur. Nerede çadırı göremem ha.
Tamam dur dur ben yap.
Ben de yaptım.
Tamam hızlıca uyu.
Yap. Heh. Oh be. Şöyle gündüz olsun değil mi be Emmo?
Ya ama ilaç lazım.
Dur bende gıda şeyi var. Onu açayım.
He, onu yiyince ha gıda paketi mi var?
Açayım aga. Aa gelmedi.
Ama hayır onu
<laughs> Şansına küs.
sadece sen yerde muşamba var gel şunu.
Yemek var mı?
Yemek var bende. Konserve açsana direkt. Aa yerde paket var. Deri torba. Al.
Dur ben açayım.
İlaç ilaç ilaç. İlaç. Gelmedi.
Geldi geldi geldi, ilaç geldi.
Bana versene bana ver.
Ay bir dakika, aldım mı ben onu? Aldım herhalde, gel. Hah. Bu ateş niye şey oldu ya? Çubuğum vardı benim.
Olsun.
Emma bir şey pişirek, bir şey öldürek.
Aç mısın sen?
Evet.
Konserve aç.
Onları kullansam mı bilemedim.
Lan oğlum zaten çok çıkıyor. Ben de bir tane.
Konserve gıda birleştiriyor, birleştir diyor ama.
Şey konserve açacağıyla birleştiriyorum. Sol altta. Sen almamış olabilir misin ben? Yerde bıçak var.
Var bende evet. Ama o kedi maması.
Ye işte bir şey olmaz.
Göm bunu göm. Geldi mi? Biri mi geldi?
Gel geri yola çıkak. Yok biri gelmedi. Hadi gel çıkak yola.
Bir tane daha yedim. Tamam çıkar. Jokes over.
Tamam. Nerede dur lan neredeydi? Şuradaki ünleme gidelim mi? Şu taraftaki. Gerçi o biraz uzak.
Bilmem.
Şurada mağara var. Tam önümüzde.
Ha dur biz ünleme gidelim. Bu taraftan gel. Gel. Ben takip et. Bu taraftaki ünleme gitmedik. Neden bu kadar uzun acaba bakalım.
Bundan sonra da bir ilaç farm yapak seni. İlaç top.
Olur.
Bundan sonra da bir madene git.
Bu oyunda niye can dolmuyor? İlaçla
Çok aksiyonlu ya. Az önce yaşadıklarımız ölüp doğuyorduk.
Habire ben ölüyorum bir de ya. Sadece bana atak yapıyor. İlacım da bitti. Sen orada bana el bombası atmasaydın.
Ha. Bir tane el bombası kaldı ha.
Ne var daha ya? Gel mızrak ara.
Uy.
Aha et var. Bunları alabiliyor musun?
Yok alamıyoruz.
Mızrakları aldın mı?
Sen al.
Ben aldım. Al sen.
He, ben alayım o zaman.
Bende de yok.
Gel Emmo, yakınlaştık.
Sen CTRL'ye bas. Sağdaki geyiği öldürmemiz lazım ama bir et. Aa, canavar var.
Canavar mı var?
Sağda canavar.
Boş ver, gel gidelim oğlum biz. Bakalım o ünlemde ne var?
Sen niye odun kesiyorsun?
Kesesim geldi de.
Ama ben şey fark ettim. Odun kesince güç geliyor.
Güç mü?
Mesela ben güç 3'üm.
Güç 6'yım ben.
Sen ha.
He, ben çünkü bayağı kestim ya yaratık.
Yok yok, sadece odun kesince bahsediyorum. Ya gerçi sen oyunun başında da bayağı kestin. Ben hiç kesmedim. Tamam gel boş ver ya.
Bakın şimdi.
Daha kasmaya gerek yok.
Tak tak tak. Tamam gel gel.
Oha, iki vuruşta kırıyor. Daha demin bir ağacı iki vuruşta kırdım. Sen üstüne ağaç geliyordu. Gel hadi gidelim.
Dur şunu da keseyim. Bakalım ünlem yerinde ne varmış.
Tamam tamam.
Geliyorum.
Bizim hızlıca kırılması lazım.
Artık çabuk çabuk yorulmuyoruz ha. Yani koşarken.
Gel. Dur seni.
Kabile mi var?
Emir gel oğlum, boş ver, gel gel, ünlem bu taraf.
Aga bunlar iyi zırh yapıyor.
Emma gel oğlum. Bana mı geliyor?
Hayır.
Aa, vurdum vurdum bir tane. Hadi. Oha uçtum. Aa.
Hadi. Nereye döndü ha?
Hop hop. Bana kaşınma bak, kafanı koparırım senin. Yaklaştık Emir. Solda. Emir. Sola gel.
Kaçtı aga bu ya.
Geldik. Ya Emir gel, bırak şunu.
Geldim tamam ya, sakin ol. Kayıttasın değil mi? Bak bu kadar da.
Kayıttayız oğlum. Aynen kayıttayız oğlum. Solda mı? Bu taraf.
Buraya gösteriyor.
Bu tarafı gösteriyor oğlum.
Yo, buraya gösteriyor. Ben burada kürek lazım aga bu ünlü.
Kürek nasıl yapılıyor?
YouTube'a yazacağım şimdi de. Yok. Buradan bir şeyler çıkıyor. Üzerlerde bir
Oh.
o zaman yap. Şey yok. YouTube'dan bakayım mı?
Of ya, ünlem burası mıydı?
Kanka YouTube'dan bakayım ben 2 dakika. Yüksek ihtimalle çok kolay bir şey de. Taş ve çubuk istiyordur bence. Gel bir tane taş bulalım. Dur ben de.
Taş bende var.
Taş koy. Bant koy. El yapımı top. Tamir aleti. Tamir aleti değildir diye umuyorum.
Neler yapıldığını. Craft yapayım. Tamir aletidir ya bence. Değil mi?
Tamir alet. Yok bence.
Bilmiyorum, oyunun şeyi kötü olabilir. Ya yapayım, denemekten zarar gelmez.
Tamam. Biri geldi. Ya git tamam.
Bize bildiğin çekiç yaptım bu arada. Ya bununla duvarları tamir ediyoruz işte. Kürek nasıl yapılıyor ya bir
Ya çubuk da bir şey ama.
çubuğum da kalmadı ki. Özür dilerim. Lazım mı? Kürek nasıl bulunur? Aynen kürek buluyormuşuz aga.
Abo biz o kadar yolu bu yüzden geldik o zaman.
Dur bekle, nerede olduğuna bak. 2 dakika sonra. Özür dileriz. Çok azıcık hile yapalım ya.
Azıcık. Emir'i de böyle tak diye vuracağım. Şöyle.
Kanka bir tane mağara varmış. Yanında da ünlem işareti varmış. Yüksek ihtimalle bizim geldiğimiz mağara var ya, orasıdır. Bekle dur, ben şimdi map konumuna bakacağım. Aynen seni bizim o gittiğimiz mağara. Herhalde kürek oradan çıkıyor.
O baştaki mi? En baştaki.
Aynen sapan aldığımız yer.
Abo.
O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Biz o baş yere gelince yani ayrı bir videosunu çekeriz. Bu arada üstündeyim he.
Arkadaşlar bir dahaki videoda küreğin bulunduğu yerden başlarız. Haberiniz olsun.
Evet. Emir üstüne çıktım he.
Çok fazla vakit kaybediyoruz çünkü.
Nasıl çıktım la ben? Neyse kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone